Evet arkadaşlar, konuya kaldığımız yerden dördüncü videomuzla devam ediyoruz. Ölçmede birim ve ölçmede sıfır kavramlarına değineceğiz bu videomuzda. Ölçme işlemlerinin nasıl işlemler olduğunu ve örneklerini daha önce görmüştük. Yapılan ölçme işlemlerinde birim ve sıfır bizler için önem arz ediyor. İlk olarak ölçmede birimle başlayalım. Ölçmede birim arkadaşlar doğal ve yapay birim olmak üzere ikiye ayrılır. Birim dediğimiz şey özelliğin ne kadarına bir denileceğinin ifadesidir aslında. Almış oldukları özelliklere göre doğal ve yapay birim olarak biz birimleri ikiye ayırıyoruz. Doğal birim dediğimiz birimlerde özelliğin ne kadarlık kısmına bir birim denileceği tanımlanmamışsa biz doğal birim kullanıyoruz demektir. Eğer özelliğin ne kadarlık kısmına bir denileceği daha önceden tanımlanmışsa kullanılan birim yapay birimdir diyoruz arkadaşlar. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Size birisi, örnek veriyorum, şundan bir tane getir dediğinde her seferinde aynı şeyi anlamıyor iseniz veya orada bir ile kastedilen şey sabit bir şey değilse doğal birim kullanılmıştır. Ama her seferinde aynı şeyi anlıyor iseniz orada kullanılan birim yapay birimdir. Bunun örneklerini vereceğiz şimdi. Doğal ve yapay birimin örneklerini verelim. Ali'nin sınavda on adet doğrusu vardır veya hatta Ali'nin sınavda on adet doğru yapmıştır ifadesi. Şimdi buradaki birim büyük harflerle yazılmış, dikkat edin, adettir. İlk ifadeye bakalım. Bir tane doğru ya da bir adet doğru dediğimde şu anda hepinizin aklında aynı şey mi canlanmıştır arkadaşlar? Bu mümkün değildir. Nasıl yani hocam? Bazı doğrular sayfalarca çözümler içerir. Bazı doğrular sadece bir seçenek işaretlemekle geçerli olur. Yani bir doğru dendiğinde ne kadarlık kısmı bir denileceği daha önceden tanımlanmamıştır. Bir adet doğru dediğimizde burada kastedilen şeyden hepimizin aynı şeyi anlaması mümkün değildir. Diğer örneklere bakalım. Ayşe marketten üç adet ekmek almıştır. E şimdi bir adet ekmek dediğimde herkes aynı şeyi mi anlıyor? Kimisi bir somun ekmek anlıyor, kimisi bir paket işte tam buğday ekmeği anlıyor, kimisi daha fazla miktar içeren tost ekmeği anlayabilir. Dolayısıyla burada da bir adet dendiğinde bireylerin aynı şeyi anlaması mümkün değildir. Bir başka ifadeyle özelliğin ne kadarlık kısmına bir denileceği tanımlanmamıştır. Diğer iki örnekte de yine aynı durum söz konusudur arkadaşlar. Peki yapay birim örnekleri verelim. Bakın burada da birimler büyük harflerle yazılmış şekilde.
O ifadenin tamamı bir ölçme ifadesi, o ifadenin içerisinde büyük harfle gösterilen kısım ise ölçmedeki birime karşılık geliyor. Ali sınavdan yetmiş beş puan aldı. Arkadaşlar bir sınava girdiğinizde bir puanın karşılığı bellidir. Birisi bir puan dendiğinde kaç tane doğru yapmış demek, bunu bizler bilebiliriz. Ayşe markette elli üç T L ödeme yaptı. Ben bir T L çıkarın arkadaşlar, herkes masaya koysun dediğimde hepiniz aynı miktarda parayı çıkarıp koyarsınız. Hasan'ın boyu yüz yetmiş beş santimetredir. Bana bir santimlik bir kağıt parçası keser misiniz dediğimde arkadaşlar hepiniz aynı uzunlukta kağıt parçası kesersiniz. Yani bir santimden dünyanın her yerinde insanlar aynı şeyi anlayacaklardır. Oda sıcaklığı yirmi üç santigrat derecedir dediğimde evlerinizdeki termometrelerin hepsi aynı seviyeyi gösterir. Yani bir santigrat dediğimiz şeyden dünyanın her yerinde insanlar aynı şeyi anlayacaklardır. Ve yapay birimlerin tamamı, tamamı uzmanlarca belirlenmiştir arkadaşlar. Mesela puan birimi öğretmenlerce, efendim eğitim sistemindeki yöneticilerce belirlenebilir. bir T L Merkez Bankası veyahut da ekonomi yöneticilerince. yüz yetmiş beş santimdeki o bir santim işte yine fizik uzmanları, kimya uzmanları, matematik uzmanlarınca. Oda sıcaklığı yirmi üç santigrat derecedir'deki bir santigrat derece dediğimiz birim yine fizik, kimya gibi alan uzmanlarınca daha önceden belirlenmiştir arkadaşlar. Doğal ve yapay birimler arasındaki fark budur. Birinde özelliğin ne kadarına bir denileceği tanımlanmamış, birinde ise özelliğin ne kadarına bir denileceği tanımlanmıştır arkadaşlar. Birimlerin özellikleri eşitlik, genellik ve kullanışlılık özellikleri vardır. Eşitlik dediğimiz şey her birimin aralığının eşit olmasıdır. Yapay birimlerde bu özellik geçerliyken doğal birimlerde bu özellik kimi zaman geçerli olmayabilir arkadaşlar. Genellik, herkes tarafından aynı şekilde anlaşılması. Yine yapay birimlerde bu özellik geçerliyken doğal birimler bazen bu özelliğe karşı örneklendirilebilir. Kullanışlılık, yapılan ölçme işlemine uygun birimin kullanılması durumudur arkadaşlar. Kullanışlılık dediğimiz özellik. Ölçmede sıfır. Şimdi sıfır yine birimde olduğu gibi iki alt başlığa ayrılır arkadaşlar. Bu iki alt başlığın ne olduğuna geçmeden önce biraz sıfır kelimesi üzerinde düşünelim. Sıfır dendiğinde bizler için ne ifade ediyor? Bunu konuşalım ki devamında gelecek başlıkları daha rahat bir şekilde anlamlandırabilelim. Sıfır dendiğinde zihnimizde iki tane durum canlanır. Birincisi yokluk, hiçlik demektir. İkincisi ise başlangıç noktası demektir. Mesela saymaya sıfırdan başlanır arkadaşlar. Sıfır bir başlangıç noktasıdır. Veyahut da yokluk, cebimde sıfır lira var dediğimde bu ne belirtir? Hiç para yok anlamı belirtir. Yani sıfırın yokluk ve hiçlik bildiren bir anlamı ve başlangıç noktası bildiren başka bir anlamı daha vardır. Yani sıfırın iki farklı anlamı mevcuttur arkadaşlar. Sıfır türleri de işte az önce belirttiğimiz bu iki farklı anlamı barındırabilme durumuna göre ikiye ayrılır. Bunlardan ilki yine gerçek doğal sıfır, ikincisi yapay, itibari, bağıl, keyfi gibi isimlerle anılan sıfır türüdür. Bakın sıfır da iki tane yine doğal ve yapay sıfır gibi ikiye ayrılıyor. Şimdi peki doğal sıfır ne demek? Yapay sıfır ne demek? Neden böyle iki kavram var? Bunların üzerine konuşalım. Doğal sıfır yokluk ve hiçlik belirttiği gibi aynı zamanda da ölçülen özellik için başlangıç noktasıdır. Yani doğal sıfır, yani gerçek sıfır, sıfır denilince aklımıza gelen iki özelliği de barındırmaktadır. Yapay sıfır ise yokluk belirtmez. Yani ölçülen özelliğin olmadığını ifade etmez. Sadece ölçülen özellik için bir başlangıç noktasıdır. İşte bu nedenle yapay sıfır yokluk belirtmediği için adını buradan almıştır arkadaşlar. Şimdi bunları örneklendirelim. Gerçek sıfır örneklerini ve yapay sıfır örneklerini konuşmadan önce bir ölçme ifadesinde sıfır olup olmadığını konuşabilmemiz için, sıfırın türünü konuşabilmemiz için o ifadede mutlaka sayı olmalıdır arkadaşlar. Yani bir ölçme ifadesinde sayısal bir sonuç yok ise sizler o ifadede sıfırın türünü konuşamazsınız. Gördüğünüz gibi iki farklı sıfır türü için verilen örneklerin tamamında sayısal örnekler mevcuttur arkadaşlar. Biz şimdi hangi ölçme ifadesinde sıfırın ne türde olduğunu görmek için şunu yapacağız. Şu görmüş olduğunuz ifadelerdeki sayıların yerine sıfır koyarak düşüneceğiz. Diyeceğiz ki buraya sıfır koyduğumda yokluk belirtiyor mu?
Başlangıç noktası belirtiyor mu? Eğer ki sayısal ifadenin yerine koyduğunuz sıfır hem yokluk hem başlangıç noktası belirtiyor ise gerçek, sadece başlangıç noktası belirtip yokluk belirtmiyor ise yapay sıfır olarak isimlendireceğiz. Mesela gerçek sıfırdan bazı örnekleri inceleyelim. Sınav otuz beş dakika sürdü. Az önce söylediğim adımları izliyorum. otuz beşin yerine sıfır koyuyorum. Sınav sıfır dakika sürdü dersem. Hmm, ne demektir bu? Sınav mınav olmamış demektir. Yani sınav yok demektir. Ne yaptı buradaki sıfır? Gerçekten yokluk belirtti. Peki dakika nereden başlar arkadaşlar sınav süresi? Sıfırdan başlar. Kronometreye ne zaman basılır? Sınav başladı arkadaşlar denir. Dıt, kronometreye basılır ve süre işlemeye başlar. Aynı zamanda buradaki sıfır başlangıç noktası da belirtti. Dolayısıyla sınav otuz beş dakika sürdüğü ifadesinde kullanılan sıfır doğal sıfırdır. Peki bir başka örneğine bakalım. Hasan'ın boyu yüz yetmiş beş santimetredir. Buradaki yüz yetmiş beşin yerine sıfır koyarak türünü bulmaya çalışacağım. Hasan'ın boyu sıfır santimetredir dersem Hasan Masan yok demektir. sıfır santimetre boya sahip bir varlık yok demektir arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki sıfır gerçek yokluk belirtti. Peki metre nereden başlar arkadaşlar? Düşünelim, gözümüzün önüne bir cetvel, bir metre getirelim. Sıfırdan başlar. Dolayısıyla aynı zamanda da bir başlangıç noktası belirttiği için Hasan'ın boyu yüz yetmiş beş santimetredir ifadesindeki sıfır gerçek sıfırdır. Peki gelelim yapay sıfır örneklerine. Ali'nin sınavda yetmiş beş puanı var ya da Ali sınavda yetmiş beş puan aldı ifadesindeki yetmiş beşin yerine bir sıfır koyalım. Ali sınavda sıfır aldı. Şimdi Ali sınava girdiğinde biz hangi özelliğini ölçmeye çalışıyoruz? Başarısını. Herhangi bir dersteki başarısını. Şimdi tekrar düşünüyorum. Ali sınavda sıfır aldı. Diyelim ki bu sınav bir matematik sınavıydı. Yani biz bu sınavla Ali'nin matematik başarısını ölçmeyi istiyorduk. Ali sınavda sıfır aldı. Şimdi düşünelim. Ali'nin matematik başarısı hiç yok anlamına mı gelir bu buradaki sıfır? Düşünün. Hayır diyorum ben. Peki niye hocam? Niye hiç başarısı yok diyemiyoruz? Çünkü Ali'nin iki artı iki işleminin sonucunu biliyor olması bile bir matematik başarısı, bir matematik bilgisi olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla Ali sınavdan sıfır aldı dediğimde Ali'nin başarısı hiç yoktur gibi bir ifade kurabilme şansınız olmayacaktır. Yani Ali sınavda yetmiş beş puan aldı ifadesindeki sıfır gerçek yokluk belirtmez. Peki sınav puanları nereden itibaren başlar? Sıfırdan başlar. Dolayısıyla bu ifadedeki sıfır başlangıç noktası belirtiyor. Biz ne diyoruz? Gerçek yokluk belirtmiyor, başlangıç noktası belirtiyor. Dolayısıyla bu bir nedir arkadaşlar? Yapay sıfırdır. Şimdi düşünelim başka bir ifade. Yıl olmuş iki bin yirmi. Ben iki bin yirminin yerine sıfırı koyayım. Yıl olmuş sıfır. Miladi takvimi düşündüm. Miladi takvim sıfırı gösterdiğinde zaman yok muydu arkadaşlar? Vardı. Vardı arkadaşlar. Hatta milattan önce milattan sonra diye ne yapılıyordu arkadaşlar? Ayrım yapılabiliyordu. E bu ne demektir arkadaşlar? Demek ki burada zaman varmış. Miladi takvim sıfırı gösterdiğinde bir zaman var. Yok diyemiyorum. E ne yapmış oluyorum? Yani buradaki sıfırın gerçek yokluk belirtmediğini bulmuş oluyorum. Peki takvim nereden başlar? Sıfırdan başlar. İsa'nın doğumuyla miladi takvim başlamıştır. Zaman için bir başlangıç noktası oluşturulmuştur. Ne yapıyor o zaman bu sıfır? Başlangıç noktası görevini görüyor. Gerçek yokluk yok. Yani gerçek yokluk belirtmiyor. Başlangıç noktası evet belirtiyor. Dolayısıyla bu ifadede kullanılan sıfır yapay sıfırdır. Yani kastımız şu. Sayının yerine sıfırı koyuyorsunuz. Sıfır konduğunda o şey gerçek yokluk belirtiyor mu belirtmiyor mu diye bir düşünüyorsunuz. Sıfır konduğunda gerçek yokluk varsa sıfır türü gerçek. Sıfır konduğunda gerçek yokluk ifadesi yok ise sıfır türü yapay oluyor arkadaşlar. Önemli bir bilgi daha vereyim. Eğer bir ifadedeki sıfır yapay sıfırsa kimi durumlarda eksi yani negatif değerler alabileceği durumlarla karşılaşabilirsiniz. Örneğin yapay sıfırdaki ikinci örneğe baktığınızda oda sıcaklığı yirmi üç santigrat derecedir. Düşünün, bazen sıcaklık eksi olarak ifade edilir arkadaşlar. Erzurum'da bugün hava eksi yirmi derece. Eğer bu ifadedeki kullanılan sıfır gerçek sıfır olsaydı eksi koyma şansınız olamazdı. Çünkü ifadedeki sıfır yokluk, bitmişlik, hiçlik belirttiği için bunun eksisi falan olmazdı arkadaşlar. Dolayısıyla tümü için olmasa bile, bakın tümü için söylemiyorum, tümü için olmasa bile yapay sıfırın örneklerinde bazılarında eksi, negatif değer alımı söz konusudur. Yani ölçülen bir özellik negatif değer alıyor ise o ifadede kullanılan sıfır yapay sıfırdır arkadaşlar.
Şimdi bazı sorular soralım. Kütle yapay mı, gerçek mi? Gerçek sıfırdır. Bir terazi sıfırı gösteriyor ise onun üzerinde herhangi bir şey yok demektir. Mesela baskülü yere koydunuz. Çalıştır düğmesine bastınız. Sıfır sıfırı gösteriyor. Baskülün üzerinde kimse var mıdır arkadaşlar? Yoktur. Yani sizin kütlenizi ölçmek isteyen baskülün üzerine kimse çıkmamıştır. Dolayısıyla kütle gerçek sıfırdır. Ne demek bu? Sıfır konduğunda hiçbir şey yok demek anlamına gelecektir. Tutum düzeyi. Tıpkı başarıda olduğu gibi arkadaşlar, bir öğrencinin tutum düzeyinin sıfır olması onun olmadığı, o bir nesneye, bir derse karşı tutum beslemediği anlamına gelmez. Yani hiçlik belirtmez. Dolayısıyla bu bir yapay sıfırdır. Maaş. Sıfır lira aldım abi bu ay. Sıfır lira. Bu ne demektir arkadaşlar? Hiç maaş falan almadım demektir. Dolayısıyla gerçek sıfırdır. Rakım. Ne demektir rakım? Bir yerin deniz seviyesinden yüksekliğidir. Bakın dikkat edin. Veriyorum aslında ipucunu. Deniz seviyesinden yüksekliğidir. Rakım ölçümlerinde deniz seviyesi sıfır kabul edilir. Tekrar söylüyorum. Deniz seviyesinde, rakım ölçümlerinde deniz seviyesi sıfır kabul edilir arkadaşlar. Denizin altında da belli bir yükseklik vardır ama o kısım görmezden gelinir. Dolayısıyla rakım ölçümlerinde kullanılan sıfır gerçek yokluk belirtmez. Yani nedir? Denizin altında kalan yüksekliği, denizin altında kalan kara parçasını yok sayar, deniz seviyesini sıfır başlangıç kabul eder. Dolayısıyla rakımda kullanılan sıfır yapay sıfırdır. Yaş. En karıştırılabilir örneklerimizden bir tanesi. Şimdi burada hepimizin aklına öyle zihnimizi karıştıracak bir sürü şey geliyor. Yaş, yaş, abi düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Şu an bile düşünüyor olabilirsiniz. Hatta ben size de biraz düşünme payı bırakmak için şu anda konuşuyorum. Yaş, gerçek sıfır mıdır, yapay sıfır mıdır? Düşünelim şimdi. Yaş. Ne demektir yaş arkadaşlar? Yaş dediğimiz şey nedir? Bir insanın hayatta geçirmiş olduğu ömür süresidir. Doğru mu? Peki bir insana, bir canlıya biz ne zamandan itibaren yaş saymaya başlıyoruz? Anne karnından dünyaya geldiği anda, doğru mu arkadaşlar? Yani bir hastane ortamında, efendim bir ev ortamında, artık nerede doğuyorsa birey, Ne yapıyor arkadaşlar? Anne karnından çıkarılıyor ve ebe hanımlar doğum saatini kaydediyor, doğum gününü kaydediyor. O andan itibaren bireyin yaşı sayılmaya başlanıyor. Önce saniyeler, sonra dakikalar, sonra saatler, sonra haftalar, sonra aylar, yıllar derken bireylerin yaşı sayılmaya ömürlerinin sonuna kadar devam ediyor. Doğru mu? Ne zaman başladı? Bunu net bir şekilde tekrar konuşalım. Anne karnından çıktığı anda. Peki bir bebek sıfır yaşında dersem ben, o bebek var mıdır arkadaşlar? Yoktur. Bir canlı sıfır yaşında ise anne karnındadır. Doğmamıştır. Yani bebek mebek yoktur arkadaşlar. Şimdi burada yani yaş ne oluyor o zaman? Gerçek sıfır oluyor. Hocam yaş nasıl sıfır? Gerçek sıfır olur ya? Nasıl yok demek olur? Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bir bebek sıfır yaşında ise o bebek anne karnındadır. Bizlerin günlük hayatta sıkça kullandığı işte bebek üç aylık, bebek iki aylık, bebek iki haftalık, üç günlük gibi ibareler bebeğin yaşını gösterir. Sizler bebeğe sıfır yaşında dediğinizde devamında bir zaman dilimi getiremezsiniz. Bebek sıfır yaşındaysa yok demektir. Örnek veriyorum, şunu diyor arkadaşlarımız. Hocam bebek sıfır yaşında diyebiliyoruz ama siz bebek sıfır yaşında demiyorsunuz aslında. Ne diyorsunuz? Bebek sıfır yıl yaşında diyorsunuz. Yani oradaki yıl ifadesini gizleyerek kurguluyorsunuz ifadenizi. Bebek sıfır yıl yaşında diyorsunuz. Halbuki bebek sıfır yıl yaşında ama bebeğin bir yaşı var. Ne yaşı var? İşte üç aylık, iki haftalık, üç günlük, dört saatlik gibi. Biz burada yıl kullanmıyoruz diye bebeğin yaşının olmadığını söyleyemeyiz. Bebeğin yaşında yıl yok. Gerçekten yok. Bebeğin yaşı yıl cinsinden yok. Niye? Sıfır yıl yaşında çünkü. Bakın gene gerçek yokluk belirtiyor. Bebek sıfır yıl yaşında dersem bu ne demektir? Bebeğin yaşında yıl mı yok demektir. Gerçekten yıl yaşında değildir çocuk. İşte bu nedenle yaş gerçek sıfırdır arkadaşlar. Evet, bu videomuzu burada noktalıyoruz yine. Ölçek türlerine bir sonraki videomuzda geçiş yapacağız. Hayırlı günler diliyorum.